Burada da bir tane Toyota Corolla var arkadaşlar. 2010 model 1.4 dizel arkadaşlar bu araç. 6 ileri. Bunun içini de size paylaşalım. Çünkü kilometresi düşük. 158.000 diyor satan abimiz bu Toyota Corolla'ya. Hemen içini size gösteriyorum. İçi bu şekilde arkadaşlar, merak edenler için. Bu 2010 model Toyota Corolla'ya da 560.000 TL istiyorlar. Toyota Corolla'yı da almak isterseniz telefon numarasını vereceğim arkadaşlar. 0544 974 49 68 telefon numarasından ulaşıp detaylı bilgi de alabilirsiniz.
974 49 68.
Burada da ticari araç arayanlar için bir araç var arkadaşlar. 2011 model Ford Connect. Aracın kilometresi 224 binde. Hatasız boyasız diye yazmışlar araca. Bu araç 1.8 dizel arkadaşlar, onu da söyleyelim. Ulaşmak isterseniz de bu telefon numarasından ulaşıp detaylı bilgi alabilirsiniz. İçinde göster diyor satan abimiz aracını. Şöyle hemen gösterelim. Açtılar arka kapısını. Aracın içi bu şekilde. Şuradan da içini göstereceğim. Hemen şöyle. En full paket ediyor.
GLX.
Model GLX. Konuşan paket. Konuşuyor mu abi araba?
Evet.
2011 model bu Ford Connect. Bu şekilde arkadaşlar. Ve bu otopazarında bu Ford Connect'te 525.000 TL istiyorlar. Burada yüksek model bir araç var arkadaşlar. Bu otopazarında çok karşılaşmıyoruz. Ve yine otomatik araç arayanlar için de bunu çekmiş olalım. Bu araç 2017 model Renault Megane arkadaşlar. Otomatik. Kilometresi 158.000'de Megane 4. Bu araç taç paket arkadaşlar araç. Şöyle kısaca içini gösterelim. Tabii ki yeni model olduğu için çok deforme de olmamış. Şu şekilde içi. Bu 2017 model Renault Megane 4 araç otomatik. Onu söyleyebilirim. Taç paket 1.5 DCI dizel yani bu araç. Bu 2017 model Renault Megane 4'e 850.000 TL istiyorlar. Pazarlıklı fiyatıymış. Şu şekilde telefon numarasını da çekiyorum arkadaşlar.
Eğer bu otomatik 2017 model Renault Megane 4'ü almak isterseniz de etiketteki telefon numarasından ulaşıp detaylı bilgi de alabilirsiniz. Burada yine ticari araç isteyenler, arayanlar için bir araç daha var arkadaşlar. Fiat Fiorino bu araç. Beyaz renkli 2016 model 1.3 Multijet araç. Kilometresi 142 binde. Etiketini size gösterelim. Burada telefon numarası var çünkü. Belki buradan işinize yarar. Arayıp detaylı bilgi de alabilirsiniz oradan. Aracın içini de gösteriyorum size. Fiat Fiorino'nun içi de bu şekilde. Pop paket arkadaşlar. Onu da size belirtelim. İçi yine deforme olmamış bir araç. 2016 model. Bu Fiat Fiorino'ya bu otopazarında 560.000 TL istiyorlar. Etiketinde telefon numarası var. Oradan yine detaylı bilgi alabilirsiniz. Otopazarını gezmeye devam ediyoruz. Hiç gelmeyenler için yine belirtelim. Bu otopazarı nerede diye soranlar oluyor. Ankara Karacaören'de otopazarı. Karacaören TOKİ bloklarının altında ya da Karacaören sanayi sitesinin yanında, onu söyleyebiliriz. Ya da Pursakları geçince sağ tarafta, yine buraya geldiğinizde yemek yiyebileceğiniz, şöyle döner takmışlar. Döner yiyebileceğiniz, çay içebileceğiniz, gözleme falan yiyebileceğiniz yerler var. Bunun da bilgisini sizinle paylaşalım arkadaşlar. Bir tane daha Fiorino var arkadaşlar. Onu da gösterelim hemen. Az önce çekmiştik. Bu da 2014 model. 1.3 dizel yine. Etiketini çekelim. Bu etiketinde telefon numarası var. Buradan ulaşıp detaylı bilgi alabilirsiniz. Hata yok, değişen yok demişler. 90 beygirlik klimalı 1.3 Multijet bu araç. Ve bu Fiorino'ya 530.000 TL istiyorlar. Yine ticari araç arayanlar için devam ediyoruz arkadaşlar. İki tane de Peugeot Partner var. İkisi de 2004 model. Etiketini çekelim. İlgilenmek isterseniz telefon numarasından ulaşabilirsiniz. Burada yazıyor. Mesela bunun kilometresi 352 binde ve fiyatlarını da soralım satan abimize. Ne kadar abi?
Bu 265.
265 bin bu Peugeot Partner.
Bu da 285.
Bu da 285 bin TL arkadaşlar. Peugeot Partner 2004 model, klimalı, hatasız, bir parça boya varmış bu araçta. Yine etiketlerinde telefon numarası var. Buradan ulaşıp detaylı bilgi alabilirsiniz. Küçük araç isteyenler için bu aracı da çekiyoruz arkadaşlar. 2001 model Opel Corsa tek kapılı bu araç. Hemen etiketini gösterelim. Telefon numarasından ulaşıp detaylı bilgi alabilirsiniz.
Telefon numarasını çektim. Kilometresi 327 binde ve bu araca bu otopazarında 315.000 TL istiyorlar. Evet arkadaşlar, burada da güzel bir Toyota Corolla var. Eski model tabii ki, onu söyleyelim. 1997 model bu araç. Araç fiyatları çok olunca haliyle böyle düşük model araçlara rağbet arttı. Onu size çekelim, gösterelim. Araç 1.3 benzinli LPG'li ve kilometresi 194 binde. Etiketini çekiyorum hemen. Burada telefon numarası var. Buradan ulaşıp detaylı bilgi alabilirsiniz. Aracın şöyle içini de gösterelim. Aracın içi güzel duruyor arkadaşlar. Modeline göre yine deforme olmamış bir araç ve bu 1997 model Toyota Corolla'ya da bu otopazarında 273.000 TL istiyorlar. Bugün çok ticari araç çektik. Yine çekelim arkadaşlar. 2015 model Fiat Fiorino Premio paketi arkadaşlar. Bu araç ve hatasız boyasız diye not almışlar. Etiketini de gösterelim çünkü telefon numarası var. Burada 210 binde kilometresi. Bu güzel renkli Fiat Fiorino ise bu otopazarında 500.000 TL. Burada bir tane Uno var arkadaşlar. Hemen onu size çekeceğim. Detaylarını anlatacağım. Bu araç 1995 model Fiat Uno. Kilometresi 258 binde. Etiketini çekelim. Burada telefon numarası var çünkü. Aracın ön camları otomatikmiş. Ve şöyle yeşil rengine benziyor arkadaşlar. Güzel bir araç. 1995 model bu Uno. İçi de deforme olmamış. Vites topusu çok ilginç. Güzel olmuş o detayda. Ve fiyatını sizinle paylaşacağım. Etiketinde telefon numarası var. Oradan ulaşıp detaylı bilgi de alabilirsiniz. Fiyatına da bu otopazarında 155.000 TL istiyorlar. Bu da 2020 model bir Fiat Fiorino arkadaşlar. 1.3 Multijet Premio paketi. Kilometresi 55.000'de. 4-5 tane Fiat Fiorino çektik arkadaşlar. Yani bir Fiat Fiorino almak isterseniz bu videoda illaki bir tanesini alırsınız diye düşünüyoruz. Yine bu araç hatasız, boyasız. Bu aracın tabii ki diğerlerine göre modeli yüksek ve telefon numarasında gösterelim, etikette yazıyor. Servis garantili. Bu aracın tabii ki içini de gösterelim. Şöyle 2020 model tertemiz bir araç.
Hani bütçeniz ne durumda onu bilmiyorum ama eğer bütçenize uygunsa bunu size tavsiye ederim bu aracı. Ve bunun fiyatı ise bu otopazarında 635 bin lira. Etiketinde telefon numarası var. Oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük otopazar turumuzu tamamladık. Otopazarında araba çok ama sanki gelen, alacak olan kişi sayısı az gibi geldi bana. Ama otopazarı tıklım tıklım arabayla dolu, onu söyleyebilirim. Ve fiyatlarını sizlerle paylaştık. Sizce fiyatlar nasıl? Özellikle videonun başında söyledim. Bugün sabah uyandığımızda benzin ve mazota litre başına 5 liradan fazla ÖTV zammı geldi. Bu zamlar devam edecek mi? Araç fiyatlarına nasıl yansıyacak? Yani bu şekilde mazot ve benzin pahalı olursa insanlar araçlara nasıl binecek? Bunu hep birlikte ilerleyen günlerde göreceğiz. Carvisit kanalında otopazarı videolarımız var. Bu videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.